Hocam son zamanlarda sosyal medyanın rolü de bu konularda çok öne çıkıyor. Ee, yani sosyal medyanın erişkinlikteki otizm belirtilerinin tanınmasına ve farkındalığın artmasına yönelik etkileri nelerdir? E, bu çok önemli, iyi oldu. E, sosyal medya farkındalığın artmasını sağladı kesinlikle. Çünkü özellikle e, ilk başlarda e, sosyal medyanın gitgide popülerleşmeye başladığı zamanda e, bir kere bilgi edinmedeki hızlanmadan ötürü e, otizm spektrumunda olan yüksek işlevli olan kişiler Türkçe'de olmayan şeyleri sosyal medyadan veya internetten öğrenmeye başladılar ama sosyal medyayla eğer e, karşılıklı etkileşime geçilebilecek platformları kastediyorsak onun şöyle bir avantajı var ortak ilgi alanları Benzer olan kişilerin birleşmeleri ve sosyal destek grubu oluşturmaları, yani dış dünyada bulamayacakları, sosyal desteği bulabilecekleri bazı gruplar oluşturmaları. Ama bunun yanı sıra bir taraftan da e, tamamen oralarda e, yaşamını sürdürüp dünyasını bununla sınırlı tutup daha da kapanmaya meyleden gençlerle veya yetişkinlerle de karşılaşabiliyoruz. Bunun dışında bir de şu çok önemli. Ee, doğru bilgi kadar yanlış bilgi de çok aktarılmaya başlandı. Ee, yani e, kulaktan dolma bilgileri bu konunun uzmanıymış gibi tanıtan kişiler bir tarafa, yani o, o şarlatanlıkların dışında bir de şu var. Birinci ağızdan deneyime önem vermeliyiz. Yani bir rahatsızlığı yaşayan kişinin kendi deneyimi çok önemli. Hele otizm spektrumu gibi bir durumda daha da önemli. Çünkü büyük ölçüde öznel yaşantıya dayalı yüksek işlevli otizm. Fakat e, herkesin kendi öznel yaşantısını hiç filtreden geçirmeden anlatıyor olması, bunların genellenmesine sebep oluyor ve öyle olunca da e, bütün otizm spektrumunda olan yüksek işlevli ve sosyal medyada dolanan kişiler birbirleriyle aynı olduklarını düşünüyorlar veya e, fazladan kendilerine teşhis koyabiliyorlar. E, ve bir kimlik haline gelebiliyor bu yani bir azınlık kimliği haline gelebiliyor destekleşme bakımından çok avantajlı ancak bunun sadece bir çeşitlilik olduğunun savunulması e, konusunda eğer ileri gidilirse o zaman gerçekten ıstırap çeken e, sendromik olan rahatsızlığına müdahale edildiği zaman fayda e, görebilecek kişiler bundan yoksun kalıyorlar. E, o yüzden. Şimdi burada diyebilirsin ki, lafı uzatıyorum ama bunu da söylemek istiyorum. Otizm spektrumu madem bu kadar heterojen, o zaman tek bir tanı olarak nasıl olup da şey yapıyoruz, sınıflandırıyoruz? Bunu özellikle vurgulamayı istediğim için lafı buraya getiriyorum çoğu zaman. Ee, başka heterojen tanılardakinden farklı olarak otizm spektrumu bize. Bir kere çok yüksek bir iç tutarlılık gösteriyor. İç tutarlılıkla neyi kastediyoruz? Bir belirti varsa öteki de var, o varsa öteki de var. Birlikte bulunma ihtimalleri yüksek. Bu da aynı zamanda bir psikopatoloji formülasyonu yapma ihtimali veriyor. Yani e, mesela uyaranlara aşırı duyarlılık aynı zamanda sosyal etkileşimden, iletişimden kaçınmayla da sonuçlanabiliyor. Aynılıktaki ısrar e, bir başkasına sebep oluyor ve Kişiyi karşımıza aldığımız zaman gerçekten biyopsikososyal bir formülasyon yapma imkanını bulabiliyoruz. Ve nihayetinde baktığında hepsinin özünde mevcut olan bazı ortak özellikler bulabiliyoruz. Ortak dikkat, zihni tahmin etme, kuram oluşturma becerisindeki eksiklik gibi. Evet bunlar herhalde.